Merhaba sevgili takipçilerim, Ahmet Baş Hakçı kanalımıza hoş geldiniz. Sefalar getirdiniz sevgili takipçilerim. Nasılsınız? İnşallah iyisinizdir. Tüm sevgili takipçilerime iyi hafta sonları diliyorum. Bugün pazartesi. Ee, sevgili takipçilerim, bugün Fatma Hanım sizlerle ne paylaşacak? Ee, bugün pırasalı börek yapacağım sevgili takipçilerim. Ee, sizlerle de paylaşacağım her zaman olduğu gibi. Şimdi ne yapıyorum ilk önce? İlk önce sosunu bir hazırlayıp kenara alayım. Ondan sonra pırasalarını doğramaya başlarız. Önce bir bardak su koyuyorum sosu için. Bir bardak yoğurt koyuyorum. Oda sıcaklığında dışarıya aldım. Hafif sulandırdım onu. Şey, bir çay bardağı. Bir çay bardağı yoğurt koyuyorum. Bunları şöyle kenara alayım. Bir, bir çay bardağı sıvı yağ koyuyorum. Şöyle çay bardağım biraz küçük değil, orta çay bardağı. Sıvı yağ koyuyorum. Şöyle hepsini dökülsün. Bir tutam tuz atacağım sevgili takipçilerim. Sosumun içine ki sosum lezzetli olsun diye. Şöyle bir tatlı kaşığı, küçük bir tatlı kaşığı tuz attım içine. Şimdi sosumuzu çırpıyoruz. Karıştıralım şöyle birbiriyle özleşsin. Bir su bardağı su koydum. Bir su bardağı, şey bir çay bardağı yoğurt koydum. Sulandırılmış bir çay bardağı da sıvı yağ koydum sevgili takipçilerim. Bunu şimdi kenara alıyorum. Burada tenceremi hazırladım. Pırasalarımı önce sıcak suda bir beş dakika e, kaynamış sıcak suda bir beş dakika pişireceğim. Ondan sonra tenceremi alacağım. İki tane de soğanıma şöyle bir çay bardağı sıvı yağ koydum. Bir kaşık tereyağı koydum. Onu da şöyle gösterdikten sonra kenara alıyorum. Her şeyimi gösteriyorum ki yanlış anlaşılma olmasın. Şimdi ne yapıyorum? Şimdi burada iki tane soğanım var. Şöyle. Şimdi soğanımı ilk önce tencereme alayım tekrar ki soğanımı tenceremin içine koyacağım. Onu kenara aldım ama şöyle alayım. Şimdi iki tane soğanım var dedim. Gözüküyor. Şöyle alayım birazcık daha gözüksün. Soğanımı doğramakla başlayayım.
Pırasalı börek yapıyoruz bugün. Çok güzel oluyor. Kış sebzesi. Mevsimine göre sebzeleri tüketmeye çalışıyorum. Şu yumuşaktı. Alayım onu. Mevsimine göre dediğim gibi sebzeleri tüketmeye çalışıyoruz. Şimdi ne mevsimi? Pırasa mevsimi. Ne yapalım? Pırasa böreği yapalım. Tabii pırasanın sade böreği olmuyor. Her şey oluyor. Ee, bir kere önceki videolarımda yapıp paylaşmıştım zannedersem pırasa böreğini bir kere. Tabii yemeğini de yapmıştım. Diğer ikinci soğanımızı da alalım. Evet. Çok soğuk var sevgili takipçilerim. Bir hafta çok güzel hava etti bize. Ee, bugün çok soğuk havaya uyandık. E, haliyle önümüz kış. Kışa tam girmiş sayılırız. Bugün hem yağmur hem de soğuk var. Evet, şimdi tenceremin kapağını kapatayım. Bunu ocağıma alayım. Altını açacağım. Soğanlarımı kavuracağım. Şimdi pırasamı göstereyim. Şöyle ortadan bölüyorum. Bir kere daha bölüyorum. Ortadan da bir kere bölüyorum. Şöyle. Önce pırasalarımı şuraya bir alayım. Yıkanmış pırasalarımı ön hazırlık yaptım, yıkadım. Şimdi pırasalarımızı şöyle tepsimin üzerine alayım. Tahtamla beraber gözüküyor, evet. Şöyle dediğim gibi dörde böldüm, ince ince şu şekilde gayet muntazam ince ince pırasalarımızı doğruyoruz. Sıcak suyun içine alacağım sevgili takipçilerim. beş dakika pırasalarımı pişireceğim. Çok fazla değil yani. Zaten sıcak su, hazır sıcak su. beş dakikada bir pişirip ölmelerini sağlayacağım. Ondan sonra soğanlarımla kavuracağım. Şu şekilde pırasalarımın hepsini sevgili takipçilerim doğrayacağım, hazırlayacağım. Sonraki aşamalarda görüşelim. Evet. Ne yaptım? Pırasalarımı doğradım. Sıcak suyumun içine aldım. Tencereme koydum. Sıcak suyumu döktüm. Kaynar su. Şimdi ocakta beş dakika <clears throat> kaynatıp yumuşalar, yumuşamalarını sağlayacağım sevgili takipçilerim. Şimdi ocağıma alıyorum. Altını açıyorum.
Şimdi orada pırasalarım yumuşasın. Bir beş dakika. Sosumuzu hazırlamıştık. Burada tepsimi hazırladım. Şimdi tepsime biraz sıvı yağ döktüm. Sıvı yağımı tepsime fırçamla yedireyim şöyle. Hazır olsun. Evet. Fırçamı şöyle yufkalarımın üstüne alayım. Yine lazım olacak bana. Evet, tepsimizi de hazır ettik. Soğanlarımızı da soteleyeceğim. Sevgili takipçilerim, kanalımıza yeni gelen abonelerimiz var, takipçilerimiz var. Hoş geldiler, sefa geldiler kanalımıza diyorum. Sevgili takipçilerim. Ee, yeni gelen e, takipçilerimiz için e, kendimizi e, tanıtalım e, tekrardan. E, Rizeliyiz sevgili takipçilerim, Karadenizliyiz, Rizeli. E, eşimle beraber bu kanalı açtık. Kanalımızın ismi Ahmet Baş Hakçı. Ee, hemen ki bir seneye yaklaştı kanalımızı açalı. Saygılı, seviyeli bir kanal, aile kanalı. Dediğim gibi eşimle beraber yapıyorum. Bazen eşimin de paylaşımları oluyor. İkimiz beraber böyle bir kanal açtık. Böyle bir yola girdik. Dediğim gibi bir seneye yaklaştı kanalımızı, kanalımızı açalı. Ee, bugüne kadar bizlere destek veren tüm takipçilerime sonsuz teşekkürler ediyorum. Allah razı olsun. Videolarımızı beğenip izleyenlerden de Allah razı olsun. Beğenmeyip, beğenmeyip izlemeyenlerden de Allah razı olsun. Belki ileride takip etmeye <laughs> devam ederler. Sonsuz teşekkürler. Evet, böreğimizin diğer iki aşamalarında görüşelim. Evet. Soğanlarımı, iki tane doğramış olduğum soğanlarımı ocağıma aldım. Bir kaşık tereyağı koydum. Bir çay bardağı sıvı yağ koydum sevgili takipçilerim. Şimdi soteliyorum. Şimdi ne yapacağım burada? Ee, bir tatlı kaşığı, küçük tatlı kaşığı ama karabiberim, pul biberim ve tuzum var. Şimdi onları ilave ediyorum. Baharatsız olmaz tabii. Evet, onları ilave ettim. Elimi sileyim. Bu arada burada pırasalarımı dediğim gibi sıcak suyumu almıştım. Bir beş dakika burada böyle ölmelerini sağlıyor. Yani yumuşamalarını kısacası. <laughs> Böyle bir beş dakika orada yumuşasınlar. Soğanlarım da oldu sayılır. Şimdi ne yapıyorum? Şuradan bir kaşık alayım yavaş yavaş. Şöyle.
Şöyle kaşığımın ucuyla salça ilave ediyorum. Herhangi bir salça olabilir. Biber salçası da olabilir. Domates salçası olabilir. Hiç fark etmez. Evet, domatesimi aldım. Kaşığın ucuyla, çok dolu dolu değil. Sevgili takipçilerim. Şimdi, şimdi ne yapıyorum? Bir kaşık domates sosum. Kendim yapmıştım. Bir kaşık, şöyle bir kaşık da domates sosu, hatta bir kaşık daha da ekleyebilirim. İki kaşık domates sosu koydum. Kendi yapmış olduğum, yazdan yapmış olduğum domates sosum. Şimdi hepsini beraber birazcık daha kavuracağım sevgili takipçilerim. Bu şekilde. Evet. Bu şekilde iki üç dakikada soteleyeceğim soğanlarımı. Sonra pırasalarımızı sıcak suyun içinden alıp birbiriyle karıştıracağız. Evet. Sudan çıkartmış olduğum pırasalarımı süzgecimden geçirdim. Ee, göstermek istiyorum. Süzgecimden geçirdim. Geçirirken de şöyle kaşığın tersiyle pırasalarımın suyunu, fazla olan suyunu şöyle kaşığımın tersiyle ezip aldım ki çok sulu olmasın diye. Şimdi geriye kalanını da ekliyorum malzememe, harcıma. Onu da göstereyim ki bilgi eksikliği olmasın. Evet. Şimdi tüm malzemeyi karıştırıyorum. Şimdi o tuzun harcıma az geleceğini düşündüğüm için birazcık daha tuz ilavesi yapacağım. Şöyle bir tatlı kaşığı da tuz ilavesi yaptım. Şimdi bu şekilde zaten suyunu ezmiştim kaşıkla, süzgecimden alırken suyundan arındırmıştım onu. Şöyle göstereyim, tenceremin dibinde herhangi bir su yok. Şöyle. Ama yine biraz karıştırıp, eee, biraz daha, e, harcımı pişirip biraz daha özünü almasını istiyorum. Soğanıyla, malzemesiyle biraz daha lezzetinin gelmesini sağlayacağım. Şöyle ezerek.
Evet. Bu şekilde bile muhteşem bir lezzet. Bu şekilde bile yiyilir. Evet sevgili takipçilerim. Borcama boşalttım malzememi, pırasalı harcımı. Borcama aldım ki biraz soğumasını sağladım. Henüz sıcak ama o aşırı sıcaklığı gitti. Biraz böyle karıştırdım onu. Çok muhteşem bir harç oldu. Pırasalı harcımız hazır. Şimdi böreğimizi yapmaya geçelim. Burada hazır yufka ile yapıyorum sevgili takipçilerim. Şimdi e, yufkamı açtım. Şöyle yarısını katlıyorum şuraya kadar. Yarısını katladım. Yarısına sos süreceğim. Şimdi kaşığımı alayım. Şunu içinden alayım şöyle. Sosumuz neydi? Bir su bardağı su, bir çay bardağı yoğurt sulandırılmış, bir çay bardağı sıvı yağ. Şimdi sosumdan yufkamın yarısına gezdiriyorum. Fırçamla her tarafına gelecek şekilde yarısını katladım. Yarısına sürmeyeceğim. Diğer yarısını sosladım. Fırçamla da şöyle yedirdim. Şimdi ne yapıyorum? Şuraya atladı, üzerime gelmesin. Buraya alalım. Hijyenimizi sağlayalım. Şimdi diğer yarısını üzerine kapatıyorum. Gözüküyor, evet. Diğer yarısını üzerine kapattım. Kapattıktan sonra ne yapıyorum? Şöyle bir bakayım. Şu ortasına gelecek şekilde malzememi, yufkamı şöyle ortasına gelecek şekilde malzememi koyuyorum. Harcımızı ayarlıyoruz tabi. altı tane yaprağımız var. Şöyle koyduktan sonra kaşığımızla şöyle dengeli bir şekilde gözüküyor. Evet, şöyle dengeli bir şekilde her tarafı eşit olsun. Şimdi ne yapıyorum? Yufkamın her iki ucunu ortada birleştireceğim. Yufkamın her iki ucunu ortada birleştirdim. Şöyle. Birleştirdikten sonra ne yapıyoruz? Şu şekilde. Şöyle elimle de tutuyorum. Açılmasın, dağılmasın. Şöyle.
Evet, tepsimi de şöyle çevireyim. Tepsime şu şekilde koyuyorum sevgili takipçilerim. Şu şekilde tepsime yerleştirdim. Şimdi diğer yufkalarımı da aynı şekilde hazırlayıp tepsime dizeceğim. Evet. Tüm yufkalarımızı bu şekilde pırasa harcımızı koyduk. Böyle sardım sevgili takipçilerim. Şimdi ne yapıyorum? Kalan sosuma bir tane yumurta kırıyorum. Hem sosumu değerlendirmek amacıyla hem de böreğimizin üstüne şöyle karıştırıyorum. Böreğimizin üstüne şimdi şu şekilde hem gözüksün. Şöyle böreğimin üstüne kalan sosumu gezdireceğim. Evet. Her yerine gelecek şekilde sosumuzu şöyle yedire yedire böreklerimizin üstüne şöyle biraz ayrık ayrık koyayım ki kabaracak tepside. Evet. Şöyle her tarafına gelecek şekilde yapalım ki evet. Şu yumurtanın akı geldi. Bunu alacağım sevgili takipçilerim. Hiç sevmiyorum. Evet. Kısımlarını da sürelim. Fırınımı da yüz seksen dereceye ayarladım. Ben böreklerimi yüz seksen derecede pişiriyorum. Tabii fırından fırına değişkenlik gösterebilir. Herkes kendi fırınının pişirme derecesini biliyor sevgili takipçilerim. Evet. Tüm sosumu da ziyan etmeden böreklerimin üstüne yedirdim. Şöyle. Yine şurada yumurtanın akından geldi. Onu alayım. Evet. Şimdi ne yapıyoruz? Çörek otum var. Olmazsa olmaz böreğin kokusunu seviyorum ben. Şöyle hepsinin üzerine Bu yeterli. Kokusunu versin yeter. Evet sevgili takipçiler, böreğimiz hazır. Dediğim gibi yüz seksen derecede ısıtılmış fırınıma süreceğim şimdi böreğimi. Bismillahirrahmanirrahim. Evet. Piştikten sonra da görüşelim. Muhteşem pırasalı böreğimiz pişti. Ne yapıyoruz? Fırınımızı kapatıyoruz. Böreğimizi alıyoruz. Bismillahirrahmanirrahim. Evet sevgili takipçilerim. Şu güzelliği görüyor musunuz? Maşallah. Çok güzel oldu. Şimdi böreğimizi, bunu elimden çıkartmayayım. Şunu şöyle yarım yapayım. Sıcağı çıksın. Şimdi böreğimizden şöyle tutarak kesmek istiyorum. Bunu tutamadım. Şundan keseyim. Şöyle tekrar keseyim. Evet. Şöyle iki tanesini kestim. Servis yapmak için. Evet, şöyle bıçağı alayım. Sıcak olduğu için serviste zorlanıyoruz ama harika bir lezzet. Şöyle koyayım. Çok güzel oldu. Evet. Hatta bir tane daha da alabilirim. Şöyle. Şunları şöyle alta koyayım. Onu da şöyle üste koyayım. Şu şekilde böreğimiz hazır. Evet.
Pırasalı böreğimiz sevgili takipçilerim. Çok güzel oldu. Şöyle göstereyim. Evet, pırasalı böreğimizi sizlerle beraber yaptım sevgili takipçilerim. Videomun sonuna geldim. Ee, kanalımıza abone değilseniz abone olmanızı rica ediyorum. Bol beğeni, bol yorum yaparsanız çok sevinirim, çok memnun olurum. Yapmış olduğunuz yorumlarda birbirinizin yorumlarını beğenirseniz çok memnun olurum. Kanalımıza faydası var sevgili takipçilerim. Hepinize sevgiler, saygılar, selamlar. Başka videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun.